Eh. Alıyorum tuğlu.
Aga dur dur. Lan lan lan.
Ama herif gitmiyor. Yalnız bu öbürü fark ettin mi? İkisi bir gelip gidiyor herhalde şimdi.
You, go to sleep.
Ya tamam uyuyacağım.
Yes, sir. Just gonna take a leak.
<laughs> Reis reis uzat kolu gel.
Gitti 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 gel. Heh. Tamam aga sıra sende.
Oo hadi bakayım. Diğer aha.
Geliyor lan geliyor. Yapma yapma yapma.
<laughs> Reis yapar mıyım bir tane daha?
Devam et devam et devam et.
O ilk sana bakacak herhalde.
Aynen aynen devam et.
Ay, örttüm örttüm. <clears throat>
How much do you make an hour as a guard?
More than you make being a prisoner. Now go to bed.
Krebs.
Go to sleep.
Ya tamam uyuyacağız, git şuradan ya.
On my way. Just clearing my head.
Harbiden size ne amına koyayım uyumak istemiyorum.
Hem ışık tutuyor anasını <laughs> hem de uyuyun diyor.
Vallahi gözüm aga devam.
<laughs>
Bırak. Tam zamanında.
Uyu muhabbeti yapacak yine.
Ha, tamam konuşmuyorum ama bundan sonra dikkatini dağıtabiliriz biraz.
Bak yine uyu derse küfür edeceğim.
Go to sleep.
At. <laughs>
I'm tired.
Yorgun değilim.
Vallahi oğlum bir sal ya.
Öbürü ne yapıyor?
Başla başla başla.
Ha aynen.
Quickly, go through.
Reis bırakayım mı?
Lan.
Hayatımla oynuyorum şu an biliyorsun değil mi?
God damn it!
Ya bas bas bas.
Aga hiç görünmüyorsun.
Okay, we're all set.
Hadi gel bir tane de benden olsun.
Cover yourself.
Aha bak.
Aga al şunu da al. Yedek dursun. <laughs> Herhalde gideriz artık ya. Hı? Ne yapacağız? O ne abi? Ne bu?
Hey, get your own cart. Fine.
<laughs>
Sorry.
Tamam abi direkt bizim arabam var benim. Durdurmayın. Kontrol yapacak bak şerefsiz. Reis saklan.
Okay, see what we have here.
Aga boğuluyormuşum bir de içeride.
All right, looks good.
Hı.
Get out of the way.
Sen hapşırıyor musun?
<laughs> Aynen de kıyafetle alerji var.
Okay. Time to get rid of that guard now. It's pitch black. We need a light.
Ah, fuck it. I'll go first. No!
You okay?
Heh abi. Reis aferin. Beni bir dinlesen zaten böyle olmayacak. Sana hunt al deyip duruyorum abi. Almıyorsun. Hunt almayınca da böyle oluyor işte.
Can't see shit down here.
<clears throat> İyi reis, kafayı borulara vurmamışsın ha.
Vallahi.
How the
İşte gardiyanların dinlenme odasına çıkıyormuş burası.
<laughs> Aynen. Sopaları çekiyorlar direkt.
Get over here. Let's bust this up.
<clears throat> Hadi reis, gardiyanları uyandırıyoruz.
Aga dur bekle, aynı anda dur.
1 1 2 3.
It's too high, man.
I used to do this as a kid all the time.
You're nuts.
Abi. <laughs> Aha.
<laughs>
Easy now. It'll be much quicker if we go together at the same time.
Okay, okay.
Abi dur, failleyelim mi bir kere?
Lan. Zaten elbet failleriz ya. Bir devam edelim de.
Bir dakika bakayım.
Aga dur, aynı anda yapmamız lazım.
Easy, man. All right, all right.
Bekle. Heh, tamam.
<laughs> Abi çok iyi. Benim sağa giderken yapmam lazım. Onu fark ettim. <laughs> Adam geçti.
Ha buradan da geçemezsin ki sen.
Hop evet. Bir şekilde şuradan sana uzatacağım herhalde.
Dur aga. Aynen.
<laughs> Yok, mantık çalışmadı ama şey de iyiydi.
Şimdi heh, bak burada bir aga dolan dolan.
Bulacak mı acaba? Çok merak ettim.
You! Stay where you are!
<laughs> Ay. Yo.
Whoa, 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 hey! Is there a problem here?
No?
Oo.
Oh, really?
<laughs> Aga.
Then what's that look on your face?
Nasıl saklanacağız la bundan?
Işığı arkasını görmüyor, arkasını görmüyor.
Şöyle bir gidiyorum ama.
Karanlık ya.
Ha, iyi.
Ben atlıyorum o zaman buradan.
Lan!
Don't move!
<laughs>
On the ground now! Stay there!
Reis geliyorlar, sürecek.
Boku yedik.
<laughs> Şey mi var? Kapı falan var.
Asya şey yapma hani ziyaret etmeyeceğim tek yer orası diyor. O kesin.
Ben dışarı atladım.
Yavşak ne var? Nereden atladın? Buradan mı? Pencereden mi?
Kapısı varmış zaten. <laughs> Aa dur dur, şurada bir şey var bak.
Tamam.
Ne bu?
There you go, buddy. Enjoy your freedom.
Oo tamam, achievement falan almışızdır şimdi, Allah bilir.
Aynen net achievement olsaydı net almıştık bu arada.
Aga var bir cacık burada ama.
Carson! See it? I already told you. No.
Ne oluyor?
Shut up.
Aynı anda alacağız. Aynı anda alacağız. Gel.
Muhtemelen. Muhtemelen aynen aynen.
Sağdaki benim. Sağdaki benim. 3
Bir saniye. Bir saniye.
2 1 anam.
Aa!
<laughs>
Don't move a muscle, prisoner!
Geliyor sana doğru. Ay, ay!
<laughs>
<laughs>
Görüyor lan seni. He.
Az daha gidiyordum ha.
Vallahi.
Dur bekleyelim burada da işi sağlam alalım. Gerçi yürüse... Yok yürüme, yok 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 yürüme. Hayır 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 hayır.
Aman aman geri gel geri gel.
Evet. <laughs>
<laughs> Bekle bekle bekle.
Aha da var. Reis gel gel, askı var burada.
Reis dur ışığı kapat.
Ben gidiyorum.
Başka kaçan olursa diye.
<laughs> Aynen.
Pretty high.
Sevaba gireriz belki.
Bu kadar mesaimiz var. Bir nereye gidiyorsun der insan.
Gel reis gel, tuttum. <laughs>
Anladılar lan. Kral.
Reis bırakmam.
Kral. Reis lan.
Bırakmam reis.
Reis lan. Aykut Elmas'ın mayını var ya. Beni bırak sen devam et.
Reis gel. <laughs> Aynen.
Allah bokunu yiyeyim lan. Lan çek yukarı lan.
Birimizin buradan çıkması lazım falan. Bırak beni, ben gideyim.
Koş reis koş.
<laughs> Lan nereye atladık?
They're shooting at us! No intention to stop!
Abi Far Cry 3 ormana koşuş sahnesi gibi ya.
Net. Oğlum neyle ateş ediyorlar?
Önümüze çıkmasalar bari.
Önümüze çıkmazlar da.
Eyvah. Ya reis sen de kafa üstü atladın.
Bu bozlama. Vallahi billahi.
<laughs> Boynunu kıracaksın abi. <laughs>
Here and here.
Ne yapıyor bunlar burada?
What about there? No, I need you to get Johnson over there.
Silahlı falan ha bunlar.
Well, if I send Johnson, we're gonna need some more men.
Tüfekleri falan var.
I've requested backup from the sheriff.
Şunu ben bir alayım da aga.
All right, I'll send Johnson.
Ben katilim, sen elini bulama.
You!
Lan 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 lan.
Freeze!
<laughs>
I got one!
Oh, shit.
Sen yakalanmışsın.
<laughs>
<laughs> Ya çok çok komik bakıyor.
We got men here, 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 and
<laughs> Tam bir Rizeli abi.
Cops are out here.
here.
No clue.
What about there?
Hey, let's go that way.
Hayda.
We should be able to sneak under the bridge. What? No, it's way too high.
Ha, gizlice gideceğiz galiba.
Too risky.
Arabayla yardıralım mı diyor bu.
I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge. What are you, crazy?
Alalım köprüyü geçelim diyor.
Don't like heights, man, okay?
Aga seninki daha mantıklı. Gel bunu yapalım. <laughs> Reis seninkini yapalım. Seninkini yapalım. <laughs> Aksiyon olsun abi. Düşündüğümden şey oldu burası ya. Ben direkt alıp gazlayacağız sanıyordum.
Over there!
<laughs>
Ha. Ule.
Reis arkadan geliyorlar.
Aga beşinci bir oy oy.
<laughs> Abi çok iyi.
Aha.
<laughs> Reis kayanın üstüne sürdün direkt.
Reis 5. vitese attım direkt.
<laughs> Abi çok iyi. Abi iyi ki bunu seçmişiz. <laughs> Ağaç falan olmuş bak üstü <laughs> arabanın altı.
<laughs> Siktir lan.
<laughs> Ares geliyor.
Lan koş, Ares geliyor koş.
<laughs>
Are you serious? No shit!
Reis koş reis.
Aa, ikimiz farklı yollardan gidiyoruz bak.
Hurry up! I hate dogs!
İki ayrımdan gidiyoruz.
Get down!
Aa.
<laughs> Gördün mü beni?
Lan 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 kaptı, elimi kaptı. Ares git Ares.
<laughs>
Aha koydum. Aha.
Eyvah. Aga seni yakalayacağım. Reis gel. Gel.
Oy.
Reis.
Reis elevator.
<laughs>
Oy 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 oy.
Hadi hadi koşun, daha iş bitmedi daha hadi.
Ne oldu lan?
<laughs> Yalnız gidişleri çok komik değil mi?
Köpekler.
Shit!
Havlayın lan.
Almost had it.
<laughs> Oğlum iyi güldük ha. Reis gel manzara.
Manzara fena.
Kaer Morhen'e geldik galiba aga.
Vallahi benziyor ya biraz.
<laughs> Değil mi dağlar?
Damn. I'm hungry. <clears throat> Me too.
Hadi survival oynuyoruz reis gel.
I even missed that shitty food we got back in the joint.
Ev falan yaparız şimdi biz bir de buraya.
I wouldn't say I miss it.
Altından mı geçeceğiz, ne yapacağız?
Hey, help me out here.
Abi, onu kaldırın, ben bir şey bilmiyorum abi. Vallahi helal olsun.
Öldüler ama baksana.
<laughs> Aynen abi, yarı ölü şu an onlar.
Wait, wait, wait. Leo, there's a camp down there.
Ne tesadüf.
Yeah, but it looks empty.
Yeah, you're
Lan ateşi tutuyor. Ne emptisi?
Tutuyor. <laughs> Nereye?
Biri var orada.
<laughs> Aynen abi. Nereye gitmişler daha?
Let's check it out.
Adam yeni şey yapmış, söndürmüş.
Maybe there's something to eat there.
all right.
Reis bir kapaklanmamız yok mu burada? Balıklar. Vay reis. Şş, gel gel.
You ever go camping, Vincent?
Few times when I was a kid.
The old man?
Gel girelim içine.
Nah, my uncle, actually.
And you liked it?
Yeah.
Who wants to sleep
<laughs> Reis gel gel. Reis.
Gel gel gel.
outside in the cold, dark ground?
<laughs>
You got a perfectly good bed at home.
Haydi gidiyoruz.
Beats living in a 9x5 room with bars, though. Firewood.
Ne oluyor oğlum?
I need to get some firewood. I need to get some firewood.
Aga ben balık yakalıyorum.
I need to get some firewood.
Abi ben teminden beri tuşa basıyorum. Şey odun bir şey bulmam gerekiyor diyormuş galiba.
I bet I can make a spear with this.
Ha, ulan ona diyorum ya ne oluyor diye.
<laughs> Ben senin ekrana bakıyordum ne yapıyorsun diye.
Sabahtan beri aynı.
<laughs> Sabahtan beri spamliyorum tuşu böyle.
Reis en güzel işi sen yapıyorsun ya.
I should be able to find some wood over there.
Şuradan ben çalı çırpı aldım. Kene falan yoktur değil mi içinde?
Lan balıklar da çok hızlı.
<laughs> Şey yap bak, şu ortadaki yer var ya.
Oğlum çok hızlılar lan.
Onun oraya çık.
<laughs>
Natural, baby.
Gel gel. Ateşi yakıyorum gel.
Yavrum al bakayım şunu.
Oo, gel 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 gel. Oo, otur abi. Reis çok aynı yönünü tutma da yanmasın. <laughs>
<laughs>
Ben ne yapıyorum abi? Ha, kendime bir tane yakalamam gerekiyor herhalde. Yo, ben de mızrak.
Sen de bir mızrak yap orada. Aynen bak sende de mızrak yap çıkıyor.
Aga insan bir tane de bana tutar be.
Vallahi aga öküz benimki ya.
Ben böyle iş görmedim ya.
Almost there.
Ama seninki yanıyor bak, dikkat et. Lezzeti şey olur ondan sonra gider. <laughs> Hadi ben gidiyorum reis, görüşürüz.
Aa dibinde dibinde.
Dur ben onları köşeye sıkıştıracağım şimdi. Abi ne? Aa, gördün mü?
Aldın aldın aldın.
Şeyin içine girdiler. Şu yerin içine girdi, dokuların içine balıklar. Ulan be. Eli donu da ıslattık iyi mi? <laughs> Reis benim çişim geldi. <laughs> Ben şuraya gidiyorum.
Gir köşeye gir.
<laughs> Gel şuraya gidiyorum. Oh abi. <coughs> Senin balık pişmiyor yalnız. Zehirli olmasın.
İner iner.
Abi aleti alamıyorum nerede? Heh. Ben de şuradan atlayacağım abi. Ha.
Gel aga ben arabayı kaldırıyorum sen tekeri.
Abi alet orada mı kaldı? Ciddi misin? Abi. Abi küfür edeceğim şimdi. <laughs> Abi çok saçma duruyor. Bakar mısın benim ekrana?
Görüyorum görüyorum evet.
Fizik kuralları abi. Ulan abi şeyden ötürü üçüncüyü çıkıyorum şu an. Anasını sattım. Bu buraya bok mu var? Abi alamıyorum. <laughs> Abi alamıyorum. <laughs> Abi ciddi olamazsın. Alamıyorum onu.
Lol.
Abi baga soktuk onu.
No, just stay here.
It's all right. Just wait here. I'll be fine. Filthy scum! Oh, shit! Take cover! You're gonna pay for this!
Aga öldürmen gerekiyorsa öldür geç abi.
Come on, let's go! Yeah. You got it.
Hiç uğraşmayalım biz bununla.
Come on. Yeah. Come on! Go, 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 go!
Bas bas bas.
E dayı sen oradan bok vurursun, <laughs> affedersin de.
Vallahi.
<laughs> Adamın durduğu yeri gördün mü?
He.
Kör nokta abi.
Aynen aynen.
<laughs>
Oradan değme imkanı yok.
Yok abi yok. Ulan ya.
Hey, Vincent! Get this piece of shit going any faster! Just sit down, Leo! You're gonna fall off! All right, here we go!
Aha.
<laughs> Aga ben sürüyorum.
Just focus on driving, man!
<laughs> Abi çok iyi. Ne oluyor lan?
What happened? You okay?
<laughs>
I'm fine, I'm fine. Keep going. I'm not giving it that easy.
Lan lan lan.
Doğru yoldan mı gidiyoruz? Galiba evet. Abi yokuş yukarı nasıl o kadar hızlı çıkabiliyorlar ya?
Keep going, come on! Yeah. Hold on.
Oha.
<laughs> Abi çok iyi. Uçuşunu görmeliydin abi arabanın. Bak bak park etmişler buraya bak.
Lan.
Oğlum <laughs> ne oluyor?
Oh, shit!
Abi.
Oo.
<laughs>
Ah, God damn it!
Eyvah.
You okay back there?
Spikes are out. We got him now. All units.
Aa, yere diken seriyorlar.
Gelişe bak bizim aga. Eyvah. <laughs>
Benimkinin net ölmesi lazım da.
Stay where you are.
Abi kasadan uçması lazım.
You okay? Stop! Yeah. Let's go, come on!
Get those bastards. Come on. Go, go, go.
Koş la koş.
Vincent, run! We can't stay here!
Aha. <laughs>
Leo! Come on, go, go, go! Push! Push!
İtla it Osman itla.
Abi bizi vururlar yalnız onunla gidersek. Abi ne alaka, nasıl kaçtık ya?
Hadi bye.
Dibimizdeydi adamlar. Abi mantığa gel.